Problemler arttı.
Hem eczacılar hem de hastalar son zamanlarda ilaç tedariği konusunda ciddi sorunlar yaşıyor.
İlaç fiyatlarına on altı Aralık'ta yüzde yirmi beş zam geldi. Gelen zam haberi ilaç tedariğini bir anda durdurdu.
İşte belirtilen bu zammın ardından eczanelerde bazı ilaçları bulmak oldukça zor.
İlaç fiyatlarında değişikliği öngören karar ayın on altısında, on altı Aralık iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle imzalandı. Yalnız yirmi beş Aralık'ta yürürlüğe girecek olması, aradaki dokuz günlük bir süreç bu sorunları daha fazla artırmış bulunmakta.
İşte tedariğinde en çok sorun yaşanan ilaçlar.
Tedariğinde sorun yaşanan ilaçların başında antibiyotik ve kanser ilaçları geliyor.
Antibiyotikler, kanser ilaçları, hormon ilaçları, çocuk şurupları, çocuk antibiyotiklerinde problemler yaşanmakta.
Konya Eczacı Odası Başkanı Ahmet Hakan Koru, zaman zaman yaşanan tedarik sorununa karşı Türkiye'nin ilaç sanayinin gelişmesi gerektiğinin altını çizdi.
Tedarikçiler eczacılara ilaç tedarikinden imtina etmeye başladı. Bu da ister istemez vatandaş ve eczacı mağduriyetine sebebiyet verdi. Bu konu ülkemiz adına çok ciddi bir sorun. Ülkemizin medarı iftiharı silah sanayimiz gerçekten çok iyi noktalara geldi. İlaç sanayimizin de aynı şekilde gelişmesi gerekmekte. Çünkü ilaç da silah kadar önemli stratejik bir üründür. Maalesef iki binli yıllarda ülkemizdeki yerli ilaç sanayi yabancılara geçmiş vaziyette ve bu yabancı firmalarda gereken hassasiyeti ve önemi göstermemekte.
Başkan Koru, yaşanan ilaç tedariği sorununun yirmi beş Aralık'ta çözüleceğini ifade etti.
Yeni fiyatlar yürürlüğe girdiği zaman tedarikçiler bu konuda piyasaya ilaç arzını arttıracaktır. Bundan kimsenin hiç şüphesi olmasın.